Merhaba arkadaşlar. Türevin bu kısmı ile ilgili çıkmış yeni nesil sorulara bakalım. İlk sorumuz şöyle. Doğrusal olarak hareket eden bir hareketlinin zamana saat olarak bağlı bir noktaya uzaklığı xt eşit 4t kare artı 9t artı 20 fonksiyonu ile tanımlanıyor. Buna göre bu hareketlinin 3. saatteki anlık hızı kaç kilometre bölü saattir? Anlık hızı nasıl buluyorduk arkadaşlar? Türevin ilk kısmında anlatmıştım. Limit ne diyeceğiz? T, bakın 3. saniyede dediği için 3'e giderken ft eksi f3 bölü t eksi 3. Evet, şu limiti alacağız. Bu limitin sonucu cevabımız olacak. Peki t 3'e giderken burada evet ft'miz belli zaten. 4t kare artı 9t artı 20. Burada t'nin yerine 3 yazarsanız f'in 3'teki değerini buluruz. 3, 9, 36 artı 27 artı 20. Buradan da topladığınız zaman 83 olur. Eksi 83 bölü t eksi 3. Evet, şuradan devam ediyorum. T 3'e giderken 4t kare artı 9t eksi 63 bölü t eksi 3. Evet, belirsizlik var. Belirsizliği ortadan kaldırmak için yukarıdaki ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum. Bakın 4t artı 21 çarpı t eksi 3 olarak. İsterseniz payı paydaya bölün. Öyle de yapabilirsiniz. Bakın t eksi 3'ler gitti. Kalan ifadede t'nin yerine 3 yazıyorum. 12 artı 21 cevap 33 kilometre bölü saat olarak bulunacak arkadaşlar. Evet. Geçelim ikinci sorumuza.
Doğrusal hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı olarak bir noktaya uzaklığı xt eşit 2t kare artı 1 fonksiyonu ile, bakın bu şekilde parabol zaten, şu şekilde bir parabol, şu kadarlık kısmı verilmiş. Buna göre bu hareketlinin ikinci ve beşinci, bakın ikinci ve beşinci saatler arasındaki ortalama hızı kaç kilometredir? Evet, gene çok kolay bir soru. Aslında ne yapmamız gerekiyor? Bakın f'in 5'teki değeri eksi f'in 2'deki değeri bölü 5 eksi 2. Buradan bulacağız. F'in 5'teki değeri. Şurada t'nin yerine 5 yazarsanız 25 çarpı 2 50 artı 1 51 eksi 2'deki değeri 4, 8, 9 bölü 3. Çıkarırsanız 42 bölü 3. Sadeleştirirseniz de 14 kilometre olarak saatte 14 kilometre ile gidiyormuş. Ortalama hızla gidiyormuş. Evet. Şuraya aslında kilometre demek çok doğru olmadı. Evet. Yani cevabımız C şıkkı. Geçiyorum üçüncü sorumuza. Evet, A bir reel sayı olmak üzere gerçek sayılarda tanımlı y eşit fx fonksiyonu için. Bakın P, Q, R önermelerini veriyor. P önermesi şöyle. F'in sağ limiti, sağ taraflı limit, sol taraflı limite eşit ve K çıkmış. Q önermesi FA eşit K diyor. R önermesi ise F üssü A gerçek sayıdır diyor. Buna göre şu bileşik önermelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Peki. Önce birinciye bakalım. P ise Q. Yani şu limit varsa FA eşit K diyemeyiz arkadaşlar. Yani X A'ya sağdan yaklaşırken Fx o da eşit X A'ya soldan yaklaşırken Fx o da eşit K ise biz şunu söyleyebiliriz ancak. Fonksiyonun A noktasındaki limiti K'dır diyebiliriz. Ama FA eşit K diyemeyiz. Her zaman diyemeyiz. Yani onu dersek fonksiyon süreklidir dememiz gerekir. Halbuki fonksiyonun bir noktada limiti vardır ama o noktada tanımlı olmak zorunda değil. Dolayısıyla sürekli olmaz. Yani bir maddesi doğru değildir. İki maddesine gelelim. Q ise P diyor. FA eşit K ise bu limitler vardır ve eşittir diyor. Bu da her zaman olacak bir şey değil. Öyle bir şey yok. Yanlış. Üçüncü madde. Üçüncü madde ise R ise P ve Q. Evet. Önermesi. Bakın ne demek istiyor aslında? Şunu demek istiyor. F üssü A bir reel sayı. Yani fonksiyonun A noktasındaki türevi bir reel sayı. Yani türevi var ise o zaman limiti de vardır ve bu değer FA'ya eşittir. Yani süreklidir. Yani sağlanmış oluyor gördüğünüz gibi. O halde bu üç maddesi kesin olarak doğru. Bakın türev varsa limit var. Zaten türev varsa süreklidir. Dolayısıyla bunlar sağlanmış oluyor. Yani 3 bileşik önermesi kesin olarak doğru ama diğerleri için aynı şeyi söyleyemeyiz. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Evet, gelelim son sorumuza. 60 litre hacimli boş bir kova dakikada 14 litre su akıtan bir musluğun altına koyulmuştur. Kovanın çok yavaş dolduğu fark edilince musluk sonuna kadar açılarak dakikada 20 litre su akıtmaya başlamıştır. Kovanın doluluk miktarının zamana bağlı fonksiyonunun grafiği çizildiğinde tanımlı olduğu aralık için 1, 2 ve 3 maddelerinden hangileri doğrudur diyor. Bakın şöyle diyorum. Kovada dakikada sabit miktarda su aktığından Grafik nasıl olacak? Grafik, bakın sabit miktarda su akıyor. Dolayısıyla doğrusaldır. İlk ipucunu elde ettik. Peki belli bir zamandan sonra bu sabit miktar ne oluyor? Arttırıldığından eğim artacak. Arttırıldığından eğim artacak. O zaman grafiği bakın çizmeye çalışalım. Grafiği çizersek zaten 1, 2 ve 3 maddelerini de rahatlıkla söyleyebileceğiz. Şurası zaman olsun. Şu kısımda doluluk oranını belirlesin. Evet. Bakın ne dedim? Önce sabit miktarda su akıyor. Grafik doğrusal dedim. Sonra belli bir zamandan sonra bu sabit miktar arttırılıyor. Evet, grafik doğrusal. Bakın şöyle doğrusal. Sonra eğim artıyor. Yani şu şekilde. Evet. Şimdi bakabiliriz birinci maddeye. Grafiği yorumladık bakın bu şekilde. Grafiğe bakarsanız her noktada limiti var. Evet, her noktada limiti var. Zaten grafikten belli. Kesinlikle doğru. Her noktada sürekli. Bakın çizerken kalemi hiç kaldırmıyoruz. Üzerinde bir delik yok ya da bir sıçrama yok. Sürekli doğru. Her noktada türevi var. İşte burada sıkıntı var. Her noktada türevi yok. Çünkü şurada kırılma var. Şu suyun arttırıldığı, bakın suyun arttırıldığı noktada, yani eğimin arttığı şu kısımda, şu noktada türev yok. Türev yok. Dolayısıyla her noktada türevi vardır maddesi doğru değildir, yanlıştır. Yani 1 ve 2 maddeleri her zaman doğrudur. B şıkkı doğru cevap. Evet, böylece soruyu çözmüş olduk.